Gel lan gel.
Got a monster inside of me. You better watch out if you ignite him. He's a road ahead of full prophecy. Be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day till the bones clean. I feed him all the hate and he grows me. And he gets
Ay. Dostlarım merhabalar. Bugün de sizlerle birlikte uçan kaçına paraşüt açan sıkaraktan tekli rank kasmaya devam ediyoruz. Hocam sen ölsen aslında çok güzel, çok ponçik olacaktı da. Ama ölmedin, yine de ölmedin. Vallahi benden kaçmayı başardın. Bu beni üzdü açıkçası. Ya buradan bir silah alalım. Oyun kastı lan, ne oldu böyle? Tablet var ya, drop yedi iki üç kez arda arda böyle üst üste yedi. yirmi yedi kişi gelmiş bu arada bölgeye. Bölge bayağı bir kalabalık. Bir de bundan önce oynadım da o yüzden tablet bayağı bir ısındı. Bunu da buradan söylemek istiyorum. Bilgi dahilinizde olsun. Şimdi hocam ben ne yapsam, nereye gitsem lan, her yanda sıkıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Hocam sen bir yat, güzel bir şekilde bu arkadaşı öldürdük de bu da bizi öldürüyor daha bak. Ben sanki bir öldüm gittim öbür tarafı gördüm geldim gibi. Sizin ranklarınız ne durumda falan onları da yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arkadaşta kask yelek varmış terbiyesi de. O yüzden zaten bize bu kadar damage verdi. Allah'tan öldürmemiş. üç seviye kask ne be kardeşim. Evet şimdi buradan yukarıya doğru bir uçacağım. Uçmak isterken iki tane arkadaşı katletmişler burada. Ayıp, gerçekten çok ayıp ya. Bizi vuran olmasın da bir tek. Hızlı bir şekilde indim buradan. Bekle oğlum bekle, senin için geliyorum bekle. Buradaki sandığı da açayım da belki bombe bombe çıkar içerisinden ki. Çıktı bir tane bombicik. Güzel. Şimdi bu adam önümüzde. İnşallah bu soldakiler beni vurmazsa bu adamı güzel bir şekilde halledeceğim. Aptal. Bayağı bir damage yedi. Vallahi bayağı bir damage yedi. Güzel molotof attık. Allah Allah, manyak gibi üstüme rushladık ama güzel bir şekilde öldürdük ki onu da harika bir şekilde baydık. Lan oğlum sana bir gelirdim de ben. Sana bir gelirdim de ben. Ama gelemeyeceğim işte. Uzaktasın. Al bakayım onu. Aslında onu bir suyun içinde yakalattık ha bak. Molotov da tuttu mu? Vallahi tuttu. Çok güzel ponçik bir şekilde öldürdük adamı. Bir dakika, çok heyecanlandım. Neyse sakinim. Ay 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 ay. Nasıl tuttu lan o bombayı öyle? Vallahi diyorum içim var ya kıpır kıpır oldu. Çok güzel bir şekilde onu da bombayı oturtmuş olduk. Buradan alta doğru atladık. Niye ben bu gaza geldim böyle indim? Bari yavaş inseydim de neyse. Şimdi gidip direkt bir hızlı bir şekilde midi açacağım. İnşallah sağdan soldan etraftan bir yerlerden vuranlar olmaz. Bu arada U M P'imde de mermi azmış ha. Şimdi buradan bombayı falan alalım. Bir tane adam geldi mi? Üstüne yağdırırız molotofu, bombayı. Smokelayacağım öncelikle midi. Sakin sakin. Heyecan yok. Heyecan yok. Evet buradan mızrağı al dedim. An itibariyle çıkartıyoruz yerinden.
İnsanın aklına her şey geliyor. Kötü düşünceleri aklımdan çıkarmam lazım.
Mızrağı. Hocam kaç. Vallahi diyorum kaç. Lan bırak.
Al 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 al. Loot'u da al. Ne çıktı silah olarak midden? P doksan'ımız var, M G'miz var. M G'yi ver. Ama hızlı ver. Bir de buradan M dördü alayım, sonra kaçacağım. Harbiden kaçacağım. Şaka yapmıyorum. Tamam, bitti. Kaç. Balığı da aldım. Koydum buraya. Hızlı bir şekilde buradan sür dedim. Çıkıp gidelim buralardan. Zaten son birebir kalmışız da son adamla da uğraşmaya gerek yok vallahi. Gitsin o da middeki P doksan'ını alsın kendisi için. Biz de buralardan çıkıp gidelim. Sizler de videoya like atmadıysanız bir tane videoya like açık bırakmayı unutmayın. Gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz beni. Bir de güzel ponçik yorum yapın ya. Rankınız ne durumda falan yazın o tarz şeyleri. Şimdi ben yavaş yavaş alanda güzel bir yer alayım. Gidelim buradan. Let's go. Evet, buradaki markete doğru geldim. E, M dördün eklentilerini böyle göstereyim. Baktığım zaman gördüm ki dipçik hariç hiçbir şey yok. O yüzden buradan bir eklenti alalım. otuz iki tane paracığımız var şimdi. Şarjörü bir tek ellilik alacağım ya. Geriye kalan şeyleri böyle basitlerinden alalım. Bir de dikey mi alsak, yarım mı alsak? Yarım değil de açılıydı galiba bu. Açılı aldım. Tamam, böyle yaptık. dört x'i kullanmayı hiç beceremem zaten. Beni bilenler bilir ama bu videoda kullanacağım. Evet, buradaki eve doğru geldim. Buradaki evde pusacağım. Zaten bilenler bilir geçen videolardan da. Burayı güzel savunuyorum ki çantada yer yokmuş ya balığı almak için. iki saattir tıklıyorum ben de diyorum acaba neden alamıyorsam. Ee, ne atayım çantadan, bir şeyler atmamız gerekecek. Medkit attım. Şimdi alabiliyor muyum? Gel bakayım maviş. Tamam, aldık. Bunu da buradan aç dedim, bakalım bir içinden ne çıkacakmış. Aç bakayım, ne açacağım. Ee, güzel işte beş tane para mara o tarz şeyler attı ki full eklenti attı lan M dört için. Süper. Vallahi diyorum süper. Bu arada R P'nin seti nasıl bir baksanıza. Benim gerçekten çok hoşuma gitti. Çok beğendim seti, çok sevdim. Sizce nasıl olmuş onu da yorumlara yazın. Her şeyi yazın lan yorumlar işte, konuşalım. Aa, botçuk geldi. Bak bunu üşenmeden M G ile vuracağım. Öldürme efektini görün istedim o yüzden. Nasıl ama çok ponçik, çok güzel değil mi ya? <laughs> Şimdi reloadlayalım da M G'yi. Ve yeni alanımız bu şekilde geldi. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir alan attı. Şimdi burada nereye alsam çok da bilmiyorum da buradaki evlerimizi alabiliriz ya. E hadi gidelim maviş. Bindim, hızlı bir şekilde uçalım oraya. Buradaki evlere doğru geldik. Bakalım bir burada adam var mı? Aslında sakin gözüküyor ya. Kapılara bakıyorum, kapılar açılmamış. Hem haritada da ayak işi, iz, e, konuşamadım lan. İşareti falan gözükmüyor. Girdim artık. Alt katta biraz takıldım. Hızlı bir şekilde yukarıya bir çıkayım bakalım. Tamam, bir şey yok. Burası boş. Burada güzel bir şekilde yatılır. Hmm, bu arada bunu söylemek istiyorum. Yeni alanı görmüş olduğunuz gibi bizlere attı. Bu şekilde alandayız. O yüzden ses yapmadan böyle sakin sakin yatıyorum burada kendim için. Bir tane bir şey gördüm lan. Yatıyorum dedim. Bir saniye. Botçuk. Botçuk. Güzel bir şekilde botçuğu da aldık. Altıncı kilimiz oldu bu da. Yatmaya devam. Kardeşim.
Lan. <laughs> Vallahi diyorum. Ananı avradını. Biri geldi lan. Yan evde iki saattir birisi pusuyormuş. Bir saniye bir saniye ben de şok oldum şu anda. Ay, bu nasıl bir E S'ydi lan? Vallahi adamı duvardan E S attık ha. İki saattir yan evde çocuk yatıyormuş. Bizim haberimiz yok. Bu çocuk an beni alsa var ya ağlardım. Öbürünün de loot'u aşağı inmiş ya P doksan olanın. Yeni alanda bu şekilde attı, böyle göstereyim. Şimdi buradan da çıkmamız gerekecek. Ben şeyi düşünüyorum. Alttaki çocuğun loot'una baksam mı yoksa hiç riske atmasam mı? Bakmasam mı? Lan bir bakayım ne olacak ki? Oraya bir tane sumomumuzu attık. Ne atalım lootumuzda fazlalık ne var? Aslında fazlalık bir şey yok da bir tane buradan suya attım. Buluttan bir şeyler alabilelim ki üç x buldum sonunda. Vallahi sonunda gerçekten çok ihtiyacım vardı üç x'e şu anda. Medkit'i atalım. Birazcık da tamam burada beş elli altı attım. Yeter bu kadar lootçuk. Hadi gidelim. Okey, ben şimdilik burada durdum. Burası çok da iyi bir ev değil. Ben de farkındayım. Öndeki evlerde ama adam var. Yapacak bir şey yok. O yüzden mecbur buradayım artık. Kardeşim bir bombe bombe atma da benim kafama. Aa, bir şey var. Botçuk mu ne var orada? Lan adammış bu. Ay! Ananı avradını. Bak bak nasıl sıkıyor terbiyesiz. Sık sık. Güzelim benim ponçiğim. Gel gel. Gel lan gel. Allah'ım deli oldum lan. Bir, bir saniye sakinim. Yandı mı? Vallahi yandı, bayıldı. Bas bas bas. Lan oğlum seni kaldırtmam ben. Seni kaldırtmam terbiyesiz. Seni kaldırtmam. Güzel bir şekilde bu arkadaşı da halletmiş olduk. A M R ile sıkıyor bir yerden çocuk. Yeni alanda attı bak. Yeni alanda bizi atmadı ama bu şekilde boşluk bir yere attı. Ben buradan bir boostum, enerjim enerjim basayım da. Bak kimse gelmiyor gelmiyor. Rush atınca bir tanesi hepsi aynı anda geliyor adamın üstüne. Çok heyecanlandım ha. Orada bir bağırdım falan da kusura bakmayın, sakinim. Aslında adamda canlanma kiti manlanma kiti var da şimdi ben ne atayım ki lootumdan onu almak için ya. Vallahi bak bir şey atamıyorum bile. Ee, bir tane buradan bombayı atayım, bir tane ne atayım, hatta bir tane daha da bomba atalım. Canlanma kitini alalım şimdi. Uzaktan birisi bizi bayarsa kalkma şansımız olsun bari ya. İşimize yarayabilir. Biraz yedi altmış iki aldım. Buraya koydum hemen balığımı. Hızlı bir şekilde bindim. Kaç kaç kaç. Dostlarım buradaki kulübede duracağım vallahi ben de. İnşallah görmeyiz. İçerisinde adam da var kulübenin. Sen korktun mu sen? Sen korktun mu? <laughs> Adam bir orada eli ayağını dolaştı. Bomba falan çekti. İptal etmeye çalıştı da olmadı, tutmadı. Oradakini de görüyorum. Hocam seni vurabilir miyim peki?
Bir saniye bir saniye, orada bir çok açığa çıktım da sakin, bir tane bomba yollayacağım ona. O da büyük ihtimalle şu anda var ya benim için bomba çekmiştir bak. Kankam tut onu. Çekmemiş lan. Bak bunu ama tutman lazım, hayır diyemezsin. Tut. Tamam, güzel bir şekilde onu da öldürdük de o da bana bomba atmış. Oğlum bu maç ne oldu lan böyle? Ay. Çünkü çok güzel bir şekilde vurdum. Bunda hızlı bir şekilde reload. Vallahi diyorum bakın turnuva gibi maça. Scrim maçı gibi bir maç oynuyoruz şu anda. Güzel işte, istediğimi var ya şu anda yaptım bak. Öyle yatarsın anca orayı. Güzel bir şekilde bu arkadaşı da hallettik. Yeni alan gelecek. Bak on beş killimiz var. Son bire bir kaldık. Son adamı da alırsam var ya çok manyak deli bir şey olur. Gel lan. Ay fena bir şekilde bak mermi manyağı yaptım ha. Lan alan geliyor. Bir dakika bir dakika basamadık onu. Neyse kaç. Al lan onu kafana. Oh be. Lan çok güzel bir maçtı. Vallahi diyorum var ya oynarken deli oldum bak deli. Gerçekten çok güzel, çok zevkli maçtı ya. Hızlı bir şekilde buradan sonuçlar dedim. Taç üç yıldızda toplamda altmış dört puan aldık. Gerçekten var ya P U B G'de yani maçın hakkını verdi. Sizler de maçın hakkını verin diyorum. Videoya bir tane like atmadıysanız atın lan lütfen. Gerçekten çok ponçik bir maçtı valla. Çok zevk aldım oynarken. Umarım sizler de izlerken zevk almışsınızdır. Yeni videolarda görüşürüz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.